Evet arkadaşlar, şimdi de internet kablosuyla iki bilgisayarı bağlıyoruz. Bilgisayar ağlarından ben sadece örnek olarak iki bilgisayar seçtim ağlar olarak birbirine bağlanması için, veri transferi için. Bu internet kablosu gördüğünüz gibi internet kablosunu ilk bilgisayara bağlıyoruz. Bakın bu internet kablosunun giriş yerini göstereyim size. Evet, bunu buraya bağlıyoruz. Böylelikle. Aha, bağladık. Diğer ucunu da diğer bilgisayara bağlıyoruz. Sonra bağladıktan sonra nasıl işlemler yapılıyor her bilgisayarda ayrı ayrı sizlere anlatacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi iki bilgisayarı birbirleriyle internet kablosu üzerinden bağlamış olduk. Örneğimizde de Ali ile Zeynep'in bilgisayarını bağlamıştık. Şimdi ben arkadaşımın bilgisayarıyla kendi bilgisayarımı birbirine bağlandım. İnternet kablosu üzerinden. Şimdi nasıl bir ayar yapıyoruz? Ona bir bakalım gelin beraber. Buraya ilk başta denetim masasını açıyoruz tekrardan. Ağ ve internet ayarlarına gidiyoruz. Ağ paylaşım merkezine gidiyoruz. Buradan bağdaştırıcı ayarlarını seçiyoruz. Burada internet görüyoruz. İnternet kablosu ile biz bağladık. Burada özelliklere tıklıyoruz. Burada IP4 protokolünü seçiyoruz. Burada biz otomatik IP almak istemiyoruz. Kendimiz IP girmek istiyoruz. Buraya kendi bilgisayarımızın IP'sini giriyoruz. Peki kendi bilgisayarımızın IP'sini nasıl öğrenebiliriz? CMD'yi açıyoruz. CMD'ye ifconfig yazıyoruz ve internet tıklıyoruz. Burada kendi bilgisayarımızın IP'leri gözükecektir arkadaşlar. Sizlerin de kendi bilgisayarınızın IP'si gözükecektir. Sonra buradaki A maskesi ya da alt A maskesinin IP'si de gözükecektir. Sonra buraya karşı bilgisayarın IP'sini giriyorsunuz ve tamam tamam deyip okeyledikten sonra iki bilgisayarınız internet kablosu üzerinden birbirine bağlantı yapacak. Ben niye kendi bilgisayarımın IP'sini göstermedim? Çünkü bazı sıkıntılara neden olabilir ileride. Yani veriniz açısından, güvenlik açısından ben kendi bilgisayarımın IP'ini göstermedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.